Fotoğrafımı al bakayım. Fotoğrafımı al, fotoğrafımı.
Aldım aldım.
Bir dakika şimdi. Yiğit o sarılara de ki Demirtaşlar ve anamı sikti dersin.
Sakin
Onlar bizi iyi tanır. Ne kadar kalabalık olduğumuzu da iyi tanır.
Tabii tabii.
Elinizde 3 tane silah var, gelip burada artistlik yapıyorsunuz.
Elinizde üç tane
12 tane silahımız var.
Annelerini affetmedi Hasan.
Ah. Ah.
Ne senin bana.